Ee, bir başka izleyicimiz de ölen birinin kılmadığı namazlarını ve tutmadığı oruçlarını biz tutabilir miyiz?
Yok, kılamaz da tutamaz da. Hac olsa vasiyet etti, hacca gidebilir. Ama bunlardan onun tuttuğu, kıldığı namaz, oruç onun yerine geçmez.
Borçları ödenir mi demiş.
Borçları ödenir. Mali borçları ödenir. Namaz, oruç onun yerine geçmez.
Evet.
Ama bir devir muamelesi vardır. Ölünün hakkından devir.
Evet.
İmam-ı Azam, o da kesin yüzde yüz onun borcunu ödetir demiyoruz ama İmam-ı Azam Efendimiz'de bir e, ümit vardır diye. O devir muamelesi özel bir şeydir. Şimdi anlatacak vaktimiz yok. E, devir muamelesinde o da bir iki
Aslında ona da e, itiraz edenler var.
edenler var ama bir ümittir. İmam-ı Azam Efendimiz der ki bu ümit edilir diyor. Koca İmam-ı Azam da bir umut veriyorsa bir şeye, ama tabii para çıkmasın diye adam çocuklarına dört dükkan bıraktı. iki bin lira şimdiki parayla devir parası ister.
iki bin lira mı?
Yok yani bin iki yüz bin üç yüzdü son. Ee, iki bin lira tutmaz devir parası isterince çocuklarından. Yok zaten ihtilaf var bu rivayette demeye başladılar yani.
Hayır yani işte ya hocalar bunu da kendileri için yapıyorlar filan.
E, tabii yani. Tabii yüz bin liraya olsa verirler yani. Fiyat olunca babamız da ne kılsaymış demeye başlıyorlar. Yalnız bu devir muamelesi de hiç namaz kılmayan, abdest almayanı konuşmuyoruz yani.
Bu soru.
Burada borcu derken gayri ihtiyari, abdestin var zanneder, abdesti yoktur.
Borcu olan.
Sakız boya yapışmıştır, su geçmemiştir, kendi bilmemiştir, ağır hasta olmuştur, kılamamıştır, ahir ömründe komalıktır falan falan yani. Yoksa böyle hiç namaz kılma, abdest alma da arkadan devir yapalım. Olmaz ki, istersen bir trilyon ver yani. Bu adamı için bu yani, bu evet.
Olmaz.
Ehli için. Kız kusur küsuru telafi için bu.